Herkese iyi günler. Masanın üzerinde e, Dorlion yayınlarından çıkan ve e, Faruk Yılmaz Bey'in kaleme aldığı Jön Türkler ve İttihat Terakki başlıklı bir e, çalışma e, yer alıyor. E, Jön Türk kavramından, e, ortaya çıkışından e, bahsediyor. E, Jön Türk Hareketi'ne mensup Ali Suavi, Namık Kemal ve Ziya Paşa, Ebu Ziya, e, Ziya Mehmet Tevfik Bey e, gibi karakterler üzerinde onar, on beşer sayfalık e, ve genellikle rahat bulunabilecek e, kaynaklardan derlenen bilgilerle e, bir e, bölüm hazırlanmış. İkinci bölümde İttihat Terakki Cemiyeti'ni hazırlayan etkenlerden e, bahsediyor <coughs> Faruk Bey. E, burada da yine Sultan Aziz'in tahttan indirilmesi, Murat'ın tahta çıkışı, Sultan Aziz'in ölümü, işte ardından Murat'ın tekrar tahttan indirilmesi, Abdülhamid'in tahta çıkışı, İttihat Terakki'nin kuruluşu yine bir daha genel okumalardan hareketle burada da derlenmiş, özetlenmiş, iyi bir özet olduğunu söyleyebilirim. Ardından da İttihat Terakki Cemiyeti'nin kuruluşu, işte temel kongreleri, otuz bir Mart olayı ve İttihat Terakki ilişkisi gibi yine e, e, derlenip toparlanıp e, özetlenen bir çalışma e, diyebilirim. E, çok bir e, yeni bir şey söylediğini göremedim. E, ama İttihat Terakki ile ilgili kaynaklardan derlenmiş iyi niyetli bir çaba olduğunu e, söyleyebilirim. Dorion yayınlarından çıkan Jön Türkler ve İttihat Terakki e, başlıklı çalışmanın. Herkese iyi günler diliyorum.